Ben şimdi e, sizlere e, kendi kanalımda kendi yazdığım ve kendi seslendireceğim şiirimi okuyacağım. E, beğenilerinizi ve abone olmanızı unutmayın. Evet. Ben seni yüreğimdeki hasret ateşi kadar, yaşama sevinci kadar ve de hiçbir şeye değiştirmediğim özgürlük kadar seviyorum sevdiceğim. Eğitim kokan okulların arkasında, elimde papatya, yüreğimde heyecan ve yüzümde tebessüm. Ben sana koşuyorum sevdiceğim. Şehit annelerin gözyaşı kadar asil ve her an anlatılacak kadar özel ve şekerler kadar tatlı. Hiç unutulmayacaksın sevdiceğim. Hiç unutulmayacaksın. Hiç unutulmayacaksın.